Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle nasıl bir videoyu telif atılır onu göstereceğim. Yanımda Berat var, hoş geldin Berat.
Başladık.
İlk önce Mobil Efendi girdim. Sonra YouTube'un efendisi işte her neyse ondan. Burada diyelim ki bu kesinlikle zaten şu ben değilim.
Aa, niye?
Bu ben değilim. Sonra diyelim ki burada ben varım mesela. Buna diyorsun ki kardeşim burada ben varım diyorsun. Ee, sonra burada ben varım diyorsun. Diyorsun ki daha fazla bildir. Çocuk istismarı, haklarımı ihlal ediyor. Bir mesajın telif hakkımı ihlal ediyor. Gizliliğimi ihlal ediyor. Gizliliğimi ihlal ediyor deyip göndere tıklarsanız ee, YouTube size he he der. YouTube der ki e, tamam biz bunu e, bakarız der. E, ama yanlışsa sizin ağzınıza burnunuz. Evet.
Niye küfür ediyor?
Ben buraları sansürleyeceğim zaten. Ee, işte böyle telif atarsınız. Sonra yanlışsa ağzınıza burnunuza dediğim gibi. Ee, işte bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Daha çok böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada sağdaki i butonundan da şey yapmayı unutmayın ha. Bu ikinci kanalına abone olup ilk videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Hadi görüşürüz.